Sessiz. Neyse, hemen gidiyorum. Her neyse. <laughs> Herkese merhabalar. Evet, bugün uzun zaman sonra ilk defa video çekeceğim. Şimdi ilk önce şunları bir dağıtalım. Çıkaralım. İnşallah kalkıp patlamaz. Bir dakika ya. Heh, bir yollayalım. Git. Şimdi hadi gelin. Ay, ay ne oluyor? Ya öf. Öf, biz bunları mı çıkartacağız? Neyse, bugün evimi düzelteceğiz. Sıkılmayın lütfen. Şimdi böyle yaptım. Şu üst katları da aynı şekilde yaptım. Ama buralara yapacağımı bilmiyorum. Yapayım. Evet. Şimdi nerede ya blok mu? Bir de oyuna bug olmuş ya. Ay ben buraya ne koyacağım ki ya? Neyse, normal olarak kalsın. Allah <laughs> lan ne oluyor? Ha. Bir gün gerçek sesimle video çekmesem ya. <gasps> Öf, abi lütfen kendi başıma videolarım 50.000 izlensin ya. Lütfen ama lütfen. Takipçilerim gitmesin. Allah. Yeter ama yeter. Böyle mi? 42 abone olmuşuz. Oh my god. Oh my god. Asansörden biri geliyor. Şunu kapatalım ya. Kapan.
Geldim. Bunu böyle koyalım. Böyle bütün bazı YouTuber'lar diyor ki böyle altyazı videolar falan yaparsanız videolarınız net 1000 izlenir falan diyorlar. Bir gün ben de öyle yapacağım. Okey mi? İzlenecek mi? Umarım. Burası ne kokuyor? Petrol. Petrol kokusu var mı? Yok. Ne alaka? Hemen. Sence bu video kaç dakikalık olacak? Tabii ki de 11 herhalde, yok. 11 yetişir mi? Yetişmez. Bu yüzden 1 dakika ama şu an 3 dakika. Ya. Bir gün Brawl Stars videosu da çekeceğim ya. Video çekiyorum, farkında mısın? Allah Allah. Ayıptır ayıp. Allah. Bitti mi? Neyse. Sana alkış yok bence Fingersnap. Nerede bu? Bunu koysam mı? Acaba? Ben böyle parti evi yapmak istiyorum evi. Ama yapasım da yok. Normal ev yapasım geliyor. Ama hiç parti falan da yapmıyorum. Gerekmez. Buranın şeyi çok uzun. Yerlere. Tamam, şu bölmeyi yapmayacağım. Oraları öyle kapatırım belki de. Ya da kapatma. Burayı insanlar böyle parti odası falan kullanacak işte. Bak yetmeyecek değil mi? <gasps> Oha lan, tekte yetmedi. Bunu buraya koyacağım. Hı. Bu havada duracak. Dur bakayım havada. Bundan bende 10 tane yok muydu? Nerede 4 oldu? Bu çok meşhur bir şey. Oha! 50 tane.
Hiç konuşmuyorum. Konuşulacak bir şey yok çünkü. <laughs> Şimdi asıl yere geldik. Buraya şimdi oturma odası, mutfak, karışık bir şeyler yapacağım. Asıl önemli olan yer burası. Şimdi hangi koltuktan koyacağım, hangi koltuktan koyacağım. Şimdi onu bir biz ilk önce bir mutfağı yapalım. Bir mutfağı yapacağım. Ha şöyle yapacağım. Şu bu bloklar, oha. Bu nerede bu kadar oldu? Bu bloklar çok meşhur. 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 Meşhir. Neyse. Meşhir. Meşhir üstünlük. Hı? Bak buradan insanlar manzaraya baksın diye buraya bir şey koymayacağım. Bar, kafe. Kafe. Ne olsun, ne kafesi olsun? Kafes mi? İnsanlar kafese mi sokacağız abi? Ya bar olmasın, bar harici her şey olabilir. Bar çünkü biliyorsunuz. Yani insanlar kase ile iş yapıyorlar. <laughs> Şurayı da koyacağım. Çok kötü durdu. Ev. Aa, şimdi daha da güzel oldu. Hem bak az yerde kalıyor salon için.
Mutfak nerede ya? Mutfağın nerede olduğunu bile bilmiyorum. Bu ne ya? <laughs> Ne oluyor lan? Aa. Burası çok büyük. Orta ne? Buraya masa bile koyabiliriz. Bunu her köşeye koyacağım. Bir de bak şuraya da şeyden koyayım. Of, tablet çok ısındı. Video çekesim işte. Bu ne? Bunları ben nasıl aldım ya? Şimdi gelecek zaten. Acaba nasıl bir meşhurlukta geçecek güncelleme? Ya. Bitkide mi koysak biraz? <laughs> Evim orijinalinden daha orijinal. Aa, çok güzel Ne oluyor be? Mis mis mi? <laughs> Ay bu bende var mıymış? Üçgen şekilde yapacağım. Ne? Ay ne oluyor? Allah Allah. Ya öf. Aa ne gitti? Bir şey gitmedi. <laughs> Gelme. Video çekiyorum bu arada. Kapat onu. Video çekiyorum gördüğün kadarıyla. Bir dakika. Mutfağa geldim. Hı. Evet. Buraları hep batırmışsınız. İyi halt ettiniz. Tövbe estağfurullah. Abi makarna kaşıkla mı yenir? Kaşık değil çatal işte. Konuşmayı da bilmiyorum zaten. Doğru dürüst. Diyoruz. Bu ne ya? Böyle bir sandalye mi olur ya? Çarpılmayı sandalye. Neyse, onu bunu boş ver. Şimdi buna geçelim.
Buralara ne koyacağım şimdi abi ya? He, süsleme. Okey, süsleme sonra koyarım. Snap, snap. Nap, nap, nap. Ben... Ne oluyor lan? <laughs> Ya televizyon nerede? Ha, buldum. Buraya benim mi? Buradaki şey nerede? Öyle kambur olacağım ama. Çok sıcak. Çok şemsiye koyayım. Aa. Aa, çok güzel oldu. Ama insanın kafası çarpar, o yüzden bir tık daha yakışacak. Bir tık daha çok abartılı oldu. Ne koyacaktım? Banyo yapacağım şuraya. Ne oluyor ya yarım saat? Çarpılıyor mu ne? Ne diyorsun? Ya. Kapımı çıkarmıştım, şimdi takacağız. Olmaz sanki. Aa, sakın. Kalemi de koyalım. Ya gelme artık. Oha ya. Şöyle bir banyo yapacağım.
Banyoyu yapana kadar gün bitti. Hadi sen çek. Bu ne? Aa, ben renkli şey yaptım. Ana! Neyse sayılmaz ki. Ama çok bağırdım ya. Alarm verdi, alarm. Alarm şüpheli. Ne oluyor ya dışarıda? Bu ne? <laughs> Tarihten kalma banyo, yemin ediyorum. Orijinal banyolar hep böyle oluyor. Yani nasıl bir banyo uyduruyorlar? Al sana eski püskü bir banyo. Buradan görecekler. Ha, neyse bir daha uğraşamam. Sadece insanlar birinci katını kullanabilir. Fırlamak için ta yukarı çıkmaları gerek. Ya uçak çıkaracaklar ya da bilmiyorum. Ha, ben kenarlara bunlardan koymak için ne yani? Üf, deli olacağım artık yani. Şarkıdan koyalım. Buraya. Sonra hem mutfağa pastadan koyalım bir de. Bak buzdolabında pasta var. Bu yılbaşı ağacını öylesine koyuyor. Süs diye. Hiç güzel durmuyor mu?
En güzel evi ben tasarladım bence. Al sana benden hediye. <laughs> Tipe bak ya. Bunu da buraya koyalım. Ne oluyor? Klonlar çok soft durmuyor mu ya? Aa, lamba. Lampa. Lampa. Mutfağa da koyalım. Bu ne, mutfağa evi de koysaydım. Mutfağa her şeyi koyduk ya. Koymasaydım. Mesela. Aa, şunu koyalım. Ama nereye koyacağız? Nereye koyacağız? Bak kulağından su fışkırıyor. Böyle dağıtıyor bence. Bence çok güzel oldu. Siz de yorumlarda 10 üzerinden 10'dan puanlayabilirsiniz. Bilmiyorum işte. Video şimdi bitecek zaten. Az kaladı. Bunu değil de bunu koyacağım. Nerede? Yarım saat sonra geldi. Okey. Başka süslemeler de koyacağım. Mesela benim de çok sevdiğim, çok kullandığım bir süsleme. Şu. He, ben bunu maxlamıştım bir de. Bunu böyle şey olarak bir yerlere koyacağım. Bak bu bir. Bronz da yerleşsin buraya bir. Hı, gümüş. Bence bir sonraki sene sarı takım gelecek. Spoilerlarını vermişler zaten. Sıfır yer çekiminde. Bence sarı takım kazanacak. O yüzden ben sarı takımı tutacağım.
Zaten her zaman böyle yeni gelen takım kazanıyor. Mesela Leaf ilk geldiğinde o kazanmıştı. Ben bilerekten yanlış bir hata yaptım. Bilerekten dedim ki Leaf daha yeni geldi. Yani yeni geldiği için kesin Leaf kazanır dedim. Wolves kazandı. Çünkü Wolves'u seçen bayağı kişi oldu o yüzden. Ben Wolves'u hiç desteklemedim bile. Yani beni lütfen linçlemeyin. Bir vantilatör koyalım. Benim bir tane vantilatörüm vardı. Nerede? Vantilatör adam vardı benim. Aa, bunu koyalım. Bu neden hiç aklıma gelmedi? 5 elmas. 5 elmas veren hangi olmuştur yani? Dakika. Bu ne ya? Ne koyacağım ki başka? Koyacak bir şey kalmadı. Bitti bence. Bu kadar yani yeter artık. Şuraya bir de yeter. Ya ne gitti az önce? Bir şey gitti. Bu ne ya? Sinir oluyorum bu şeyden. Nerede o? Bitmek üzere. Geliş bitecek inşallah. Aa, şunu koyacağım. Bak bunu nereye koyalım? Buraya koyalım bakalım olacak mı?
O sırada hiç bakan olmamıştır. Kağıt. Oyuna kağıt çiçek getirmişler. <laughs> Evet, sonunda bitti. Şimdi böyle şey yapalım. Burası böyle parti odası. Siz buraları boş verin. Oraları çok tamamlayamadım. Maalesef. Ya da şuradaki şeyleri alırım. Bir dakika hemen. Oha, 29 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, şimdi evden çıkıyoruz. Benim bugünlük videom bu kadardı. Sırf uzun zaman sonra video çektiğim için bu kadar dakika video çektim. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.